Annesi diyor ki biz gece yarısı İmam-ı Şafii ile beraber, oğlumla beraber ders halkalarından geri kalmasın diye Medine valinin önüne giderdik. Valinin kaldığı çadıra. Çadırın oralarda bir çöp vardı. Vali kullanmış olduğu gelen fermanların, bazı yazılan devlet işlerinin fermanları çöpe atılırdı. Biz geceleyin oğlumla o kağıtları seçerdik ki bir sonraki gün uyanacağı gün not alması için kağıt olsun diye. Kağıt olsun diye biz valinin atmış olduğu çöp kutularında kağıtları toplardık. Hatta bazı günler oğlum diyor, İmam-ı Şafii Hazretleri kendisi anlatıyor. Bazı günler ben kağıt bulamazdım. Sohbet meclislerine de diyor hadisleri yazmak için kemik parçaları götürürdüm. Arkadaşlarım diyor benimle alay ederdi. Ama diyor hamdolsun ki ben bu yolu hiç bırakmadım diyor. Ben bu yolu hiç bırakmadım. Ve 1828 tane kitabı, hadisi ezberleyip, Muvatta'yı ezberleyip valiyle beraber Medine valisinin yanına geliyor. Mekke valisiyle beraber. Medine valisi ona şunu söylüyor. Sen diyor Mekke'den buraya geldin, 600 kilometrelik yol buradan Ankara kadar. Sen diyor zor iş yaptın ama esas zor iş diyor İmam Malik'in yanına gitmek. Diyor niye? Sen diyor gidince görürsün. Medine valisiyle beraber İmam Malik'in yanına gidiyorlar evine. Kapıyı çağırıyor. İmam Malik'in talebe olanlarından hizmetçisi açıyor. Valiye diyor ki buyurun efendim. Diyor ki İmam Malik'le görüşeceğiz. O gidiyor İmam Malik Efendimiz'e söylüyor. Diyor ki işte Medine valisi geldi efendim diyor. Diyor ki eğer hadisle ilgili diyor bir sorusu varsa ona söyle, öğle namazından sonra diyor zaten mescide çıkacağım, sorusunu orada cevaplarım. Eğer fıkıhla da ilgili bir soru soruyorsa yazsın versin diyor. Şu an diyor müsait değilim. Valiye böyle söylüyor. Niye? Kendisini ön plana çıkardığı için değil cemaat. Yani ilmin bir seviyesi var. Yani sen gelmişsin, vali diye ille ben şu an gelecek değilim. Ne diyor? Diyor ki eğer fıkıhla ilgili soru soruyorsa yazsın versin diyor. Ben sonra cevabını iletirim. Eğer hadisle ilgili soracaksa öğle namazından sonra diyor çıkacağım diyor. İmam-ı Şafii hayret ediyor. Medine valisi diyor ki yok ikisi de değil. İmam Malik'e söyle diyor bir genç getirdim, bir genç ilim aşığı diyor. Bulamayacak bir talebe diyor. İmam Malik hemen bırakıyor. Hemen kapının önüne çıkıyor. Bu genci bir göreyim diyor. İmam-ı Şafii Efendimiz'e bakıyor ki böyle. Yani gözünden gönlünden böyle ilim fışkırıyor yani. İlim aşığı. İlim aşığı bir genç. Hemen anlıyor. Onu diyor ki ben Muvatta'yı da ezberledim efendim diyor. Hemen onu orada sınava tabi tutuyor. Oradan soruyor, buradan, şuradan derken tamam diyor ders halkalarına katılabilirsin. Tam 9 yıl boyunca İmam Malik'in ders halkalarına katılıyor.